Hele şükür akıllandınız be! Ben demedim mi bu işin içinde pire yeniği var diye?
Pire değil, bit yeniği.
Canım, bit yiğitte pire itte bulunurmuş. Anla işte.
Devlet ayrıca şu ilerideki tepenin ardında yeni bir köy kurup sizi oraya yerleştirecektir. Köyleriniz sular altında kalacağı için buraları istimlak etmek zorundayız.
Bayram satmaz vallahi. Oo, ne inatçıdır o!
Satmaz, İmkanı yok, satmaz.
Ne dersin Bayram?
Devlete karşı boynumuz kıldan ince. Yalnız bir ricam var.
Neymiş o?
Evimin bacasını bahara yetiştirirseniz iyi olur.
Niye o?
Leyleğin yuvasını oraya taşıyacağım. Malum bize bebek getirecek.
Sana söz veriyorum Bayram, Leyleğin geldiğinde yuvasını hazır bulacak.